Etkili elektriklenme üçüncü olarak buna bakalım. Etkili elektriklenmede dikkat etmemiz gereken en önemli nokta gençler kutuplanma olayıdır. Bu kutuplanma olayı karşımıza şöyle çıkacak. Mesela bakın bir nötr cisim düşünelim. Ben artı yüklü bir cismi yaklaştırdığımda elektronları kendine doğru kutuplar bakın. Kendine en yakın yere elektron kutupladı. Diğer taraf elektron kaybettiği için artı oldu. İşte yüklerin bu şekilde bir kutupta toplanmasına, bir köşede, bir kenarda toplanmasına kutuplanma, polarizasyon diyoruz arkadaşlar. Bu etkili elektriklenmede bu kutuplanma olayı çok gerçekleşecek. Bu tam tersi de olabilirdi. Eksi yüklü bir cismi yaklaştırsaydım eksileri en uzağa ettirirdi. Bakın bunu da söyleyelim. Üzerinde yine detaylı bir şekilde durmuştuk. Konu anlatım videosunda bunun soru çözümlerini de inceleyebilirsiniz. Etkili elektriklenmede ister elektron çeksin, isterse elektron itsin. Bunu mümkün olan en uzak noktaya yapacak. Bu bizim için önemli gençler. Bunlarla ilgili soru çözümlerini kaçırmayın. Onları da izleyin derim gençler. Evet, sonuç olarak bakın ben bunu ortadan kesersem sol taraf eksi yüklenmiş, sağ taraf artı yüklenmiş oluyor. İletken ve yalıtkan cisimlerin durumu. İletken cisimlerde gençler bakın artıları çektiğimiz zaman, şu artı yaklaştırdığımız zaman kendine eksiği çekiyordu. Diğer taraf artı kalıyordu. Ancak yalıtkan eksiği kendi tarafına çekemeyecek. Adı üzerinde yalıtıyor bakın, yalıtkan yani elektriği iletmiyor. Etkili elektriklenme yalıtkanlarda söz konusu değildir.